Evet, Orhan Okulu Feyzullah Aktürk'ü bu şekilde yeniyor ve iki bin yirmi beş yılının şampiyon oluyor. Ne güzel. Tebrikler her iki güreşçimize de. Evet, Orhan Okulu Feyzullah Aktürk'ü bu şekilde yeniyor ve Kırkpınar'da şampiyon oluyor. Evet, Kırkpınar'da şampiyon Orhan Okulu, Antalya Kumlucalı. iki bin on sekizde de şampiyon olmuştu. Bu yılda iki bin yirmi beş yılında da şampiyon oldu. altı yüz altmış dördüncü Tarihi Kırkpınar güreşlerinde. Tebrik ediyoruz kendisini ve Feyzullah Aktürk'ü de tebrik ediyoruz. Çok güzel karşılaşma oldu. Allah derman versin her ikisine de. Kendisi sevincini dile getiriyor. Yakınlarıyla birlikte. Tekrar tebrik ediyoruz Orhan Okulu'yu ve Feyzullah Aktürk'ü. Omuzlara alındı başpehlivan. Sahada gezdiriliyor. Bu yılda yine Kırkpınar Altın Kemeri Antalya'ya geliyor. İki yıldır yine Antalya'ya geldiydi. Yusuf Can Zeybek'le, bu sene de Orhan Okulu ile gelmiş oluyor. Tebrikler.